Gün boyunca Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi ev sahipliğinde kurumlar arası işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz Erişilebilir Kütüphaneler Çalıştayı'nın dördüncüsünü tamamlamış buluyoruz. Çalıştayımız yüz yüze ve çevrim içi ortaklaşa yani hibrit olarak gerçekleştirildi. Dün de sayıları vermiştim. Bugün gerçekleşen sayıları tekrarlayayım. Dün yaklaşık 400 kişi salonumuzda açılışımızda yüz yüze takip etti. YouTube'dan canlı izleyenlerin sayısı da akşam baktığımda 150-200 kişi civarındaydı. Zaman içerisinde artık dijital dünyanın öyle bir özelliği var. Bu sayıyı takip ediyor. Bugünkü oturumlarımızda ise sabahki yüz yüze oturumlarımızda 80 kişi 3 grupta bizlerle beraber oldu. Sayıda yanlışım yoksa Ali Osman Bey'in verdiği 50 civarında kişi de çevrim içi oturumlarda bizlerle birlikte oldu. Bu çalıştayda mümkün olduğu kadar birinci gün güzel örnekleri, iyi örnekleri, kütüphanelerde yapılan örnekleri uzmanlar konuklarından dinledik. İkinci günde mekansal erişilebilirlik, materyal erişilebilirliği ve dijital erişilebilirlik başlıklarında konularımızda sorunları ele aldık. Bu sorunların çözüm önerileri katılımcılarımız tarafından dile getirildi. Tüm katılımcılarımızın dile getirmiş olduğu sorunlar bilim kurulumuz tarafından rapor haline getirilerek yaklaşık bir aylık bir süreç içerisinde yayınlanacak ve ilgili kurumlara teslim edilecektir. Çalıştayımızın kapanışında ben öncelikle sözü Millet Kütüphanemizden Ayhan Bey'e vereceğim. Sizlerden görüş katkılarınızı alacağım çalıştayla ilgili ve bir sonraki çalıştaylarda bize yol göstermesi anlamında temennilerinizi alacağım. Ayhan Bey, buyurun, size başlayalım.
Öncelikle tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Dördüncü Erişilebilir Kütüphaneler Çalıştayı inşallah verimli geçtiğini umut ediyorum. Sonuç bildirgelerine okunduğunda katılım sağladım. Bir de açılışta buradaydım. Biz de kütüphane olarak kütüphane inşaatı devam ederken tüm engellileri kütüphanemize davet edip, daha doğrusu külliyeye davet edip ne tür beklentileri olduğunu sormuştuk ailelerle birlikte. Tabii ki proje bitmişti, uygulamaya geçtiği için tüm talepler yerine getirilemedi. Ama geldiğimiz aşamada birçok erişilebilirlik konusunda hem navigasyonlar hem diğer alanlarda bir nebze olsun fayda sağladığımızı düşünüyoruz. Moderatörün biri sahneyle ilgili tekerlekli sandalye demişti ama arka tarafta platformumuz var. Engelli bir konuşmacı geldiğinde o alandan asansörle giriş sağlayabiliyor.
Tabii ki bizim de diğer türlü engelli bireyler geldiğinde salonun yapısından dolayı ancak alt kısımdan alabiliyoruz. Bu tarz eksiklikler tüm yerlerde olduğu gibi bizde de var. Tabii ki bu bahane değil. Binalar yapılırken, mekanlar tasarlanırken engelli bireylerin de dikkate alınıp buna göre tasarlanması gerekiyor. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu konuşulan konular, tavsiyeler temennide kalmaz. Bir şekilde kanunla, yönetmeliklerle uygulamaya geçer diye düşünüyorum. Hepinize katılım sağladığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet, Ayhan Bey'e teşekkür ederiz düşünceler için. Şimdi ikinci olarak sözü yine 4 yıldır bu çalışmaları beraber yürüttüğümüz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü temsilen Sayın Deniz Çağlayan Gümüş'e veriyorum. Doktor Çağlayan Gümüş'e. Buyurun.
Teşekkür ederim hocam. Ben de öncelikle 2 gündür burada katılım sağlayan, dün açılışımıza katılan ve tabii ki bu çalıştayın düzenlenmesinde emeği geçen başta Mustafa Hocam olmak üzere çok teşekkür ediyorum herkese. Bilgi erişim konusunun artık erişilebilirlikte yeni hedef olduğunu sanırım 2 gün boyunca 4 yıl önceki, belki 3 yıl önceki çalıştaya göre de daha da derinlemesine gördük. Bu anlamda bence biraz önce de aslında hem dijital hem materyaller kısmında ele alınmıştı. Bir bilgi erişim standardına ihtiyacımız olacak. Biz bunun için kolları sıvamaya başlayacağız. Biraz önce hocam web erişilebilirliği ve web erişilebilirliği ile ilgili genelgemizden de bahsetti. Web erişilebilirliği ve mobil uygulamaların erişilebilirliği konusundaki bu genelgemizle ilgili de bugün yine taslak üzerindeki düzenlemelerimiz Cumhurbaşkanlığı ile birlikte çalışmalarımız devam etti. Yakın bir tarihte inşallah o genelgemizin yayınlandıktan sonra zaten hocamın endişe de duyduğu erişilebilir toolkit'te, tool'lar, menülerle ilgili olarak zaten hani onların erişilebilirlik standartlarına uygunluğunu sağlayamıyorsa erişilebilir olmadığını daha net görmüş olacağız. Biz bilgi ve iletişim teknolojileri, ayrıca bilgiye erişim konusundaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu çalışmaları biz yürütürken lütfen tüm kullanıcılar ihtiyaçlarınızı bize iletin ki tabii STK'lar bu standartların geliştirilmesi, standartların uygulamaya geçirilmesi noktasında daha verimli, daha hayatta karşılık bulan şeyler yapılabilsin. Bu konuda desteklerinize ihtiyacımız olduğunu ben her ortamda söylüyorum mutlaka. Sanırız web siteleri ve mobil uygulamaların erişilebilirliği genelgesinden sonra da mevzuattaki bir sağlanması gereken ara geçiş mevzuatı sağlanmış olacak ve artık tamamen sanırım enerjimizi bilgi erişim konusuna ayıracağız biz de. Tabii şimdi bizim de ilk göz ağrımız bakanlık olarak, tüm dünyadaki izleyen seyir olarak da yapılı çevre erişilebilirliği. Bu anlamda tabii ki kütüphanelerin fiziksel düzenlemelerinin olmazsa olmaz bir koşul olduğunu, zaten mevzuat kapsamında uygulamanın standartlara göre yapılması gerektiğinin zorunlu tutulduğunu hatırlatmak isterim. Bunun için de erişilebilirlik belgesi alması gerekiyor. Kamu kullanımına açık tüm alanların kanuni olarak, yani kanunu yorumladığımız bu anlam çıkıyor. Lütfen erişilebilirlik belgesi alınması konusunda bizi izleyen kütüphaneciler, yöneticiler de varsa onlara da seslenmiş olalım. Bir an önce eksikleri giderip bu denetimi isteyip valiliklerden, bizim il müdürlüklerimizden bu belgeye sahip olsunlar ve logolarımızı, erişilebilirlik logomuzu istedikleri şekilde girişlerinde, bayraklarında kullanarak kullanıcılara da bu mekanda erişilebilirliğin sağlandığını göstersinler. Bizim hedefimiz daha çok erişilebilirlik logosunun kullanıldığını, belgenin daha çok alındığını görmek. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum ve elbette sözlerimi tamamlarken ev sahipliği için Millet Kütüphanesi'nde ben de çok teşekkür ediyorum tüm hocalarımıza, bugünkü moderatörlerimize ve raportörlerimize de bahsetmeden geçmek istemem ve işaretle tercüman arkadaşlarıma da tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler. Ben hemen Deniz Hanım'ın söylediği şeylerden iki şeye vurgu yapmak istiyorum. Birincisi, yanlışım varsa lütfen düzeltin. Erişilebilirlik logosundan bahsetti. Bu logonun ilk defa bir etkinlikte kullanılması bizim etkinliğimiz oldu diye biliyorum.
Evet.
Bu da evet,
Logo lansman dışında hocam sadece
artı buradan bağlı bir şeye bağlayacağım. Bakın, şu an burada hem etkinliği düzenleyenler anlamında hem de Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, yani kütüphaneleri erişilebilir yapmayla sorumlu olan birimler, biz erişilebilir kütüphaneler yapmayla ilgili çaba harcıyoruz. Buyurun gelin beraber sorunları söyleyin, çözüm arayalım, birlikte hareket edelim diyorlar. Bu da aslında bu yönde ortaya konulan önemli bir fikirdir, önemli bir yaptırımdır. Bunun devam etmesi kurumlar arası bu ilişkilerle beraber ileride çözüleceği anlamına da taşır. O yüzden hem bu kurumların göstermiş oldukları bu iyi niyeti oldukça önemlidir. Hem de siz katılımcıların görüş bildirerek buraya gelmiş olmanız oldukça önemlidir. Bu sorunların çözümü için hepimizi umutlandıran bir unsurdur. Evet, tabii Kültür ve Turizm Bakanlığı bu işin önemli Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'nde Mehtap Hanım bizlerle.
Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum. Ben de bu yıl dördüncüsünde katıldığımız birlikte paylaştıklarımıza öncelikle sizlere, tüm emeği geçen arkadaşlara, buraya hem katılımcı hem dinleyici olarak çalıştayımıza katılan, destek veren herkese saygıyla çok teşekkür ediyorum. Ev sahibi, bu güzel ev sahipliği için Millet Kütüphanemize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu erişilebilirlik belgesiyle alakalı dünkü törende kütüphanelerimizden temsilcilerimizi görmek bizim açımızdan çok gurur vericiydi. Umuyorum ve diliyorum 1301 an itibarıyla kütüphane sayımız bir gün kaçıncı erişilebilir kütüphaneler çalıştayı olur bilmiyorum ama hepsini tamamladığımız, tüm kütüphanelerimizde bu belgeyi aldığımızın müjdesini vereceğimiz bir oturum olur. Her bir çalıştayda bir sonraki çalıştay için hangi hizmetleri geliştiririz diye biz de notlarımızı alıyoruz, eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz ve bir sonraki çalıştayın hazırlıklarında gururla sizlerle paylaşabileceğimiz çalışmalar üzerinde duruyoruz. O yüzden devam edeceğiz. <laughs> Yine aynı çalışmalara. Teşekkür ediyorum ben. Sağ olun.
Evet, çok teşekkürler. Temennileriniz için teşekkürler. Ben de hemen temennide bulayım o zaman. İnşallah 6. çalıştayda mekansal erişilebilir sorunlar hepsinden bitmiş, hepsi bayrak almış olur. Artık yeni şeyleri, dijitalleri, materyalleri daha fazla konuştuğumuz çalıştaylar olur. Ve ben de bir temenniyle destekleyeyim. Evet, gerek bu çalıştayımızda ama bu çalıştayda da şöyle bilmenizi istemem aslında. 2 günlük bir etkinlik duyuruldular, yapıldı, raporu çıktı, bitti. Aslında bizler Sene boyu 365 gün neredeyse irtibat halindeyiz. Neler yapabiliriz? Başka bir organizasyon olduğunda organizasyonda bunu nasıl gündeme getirebiliriz? Sürekli tartışıyoruz. Özellikle bilim kurulu üyelerimiz gerçekten bu süreçte sürekli olarak bize fikirler veriyorlar. Bu erişilebilir kütüphaneler çalıştayı konusunu lütfen 2 günlük olup biten bir organizasyon olarak düşünmeyin. Zaten öyle olmaması lazım. Çünkü buradaki raporun takip edilmesi, bunlar yapıldı mı, sorgulanması, belki değişen süreçler varsa ilerletilmesi lazım. Bu anlamda bilim kurulumuza ben sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Onlarla beraber Ahmet Altay hocamız bizlerle birlikte. Ahmet hocama söz veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir iki gün oldu. Biz buraya Bartın Üniversitesi olarak İzmir'de bir etkinliğimiz vardı. Oradan geldik. Gerçekten çok yorgun geldik. Çok yorulacağımızı düşünüyorduk ama buradaki güzel enerji gerçekten böyle bizi yenileyerek Bartın'a yolcu edecek. Gerçekten çok güzel bir atmosferdi. Başta tabii ki koordinatör olarak Özkan Hocama çok teşekkür ederim. Anlayışıyla, sabrıyla, güler yüzüyle bu organizasyonun gerçekten güzel, keyifli olmasının en büyük mimarlarından birisi. Çünkü organizasyon işleri gerçekten zor, koordinasyon işleri gerçekten zor. Çok iyi bir sabır istiyor. Ama her zaman en ufak bir sorunda bile sabırla ve olumlu bir bakış açısıyla sorunları çözmesi gerçekten bizim için çok değerli bilim kurulu üyeleri olarak. Onun dışında sempozyumun diğer paydaşlarına da özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Gerek Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler Yayınları Genel Müdürlüğü'ne, gerek Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çalıştayın işbirliği içerisinde olması ayrıca değerli ve gerçekten Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi böylesi bir mekanda, böylesi bir organizasyonun olması da bizim için ayrıca bir güzellik oldu. Sayın Ayhan Tuğlu Başkanım özelinde tüm Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi personeline de teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki yıl için eğer Kıbrıs'ta gerçekleştirilecekse benim şöyle bir önerim olacak. Tema olarak işbirliği. Hem Kıbrıs ve Türkiye arasında erişilebilir kütüphaneler bağlamında işbirliği, hem de Türkiye'de kurumlar arasında işbirliği. Çünkü bütün konular dönüyor, dolaşıyor, işbirliğine giriyor. Ciddi anlamda bir işbirliği eksikliği yaşanıyor gibi gözüküyor. Yani geçen yılki, bir önceki çalıştayda da bu çalıştayda da sorunlar genellikle işbirliğine takılıyor. İşbirliği belirlenebilir diye düşünüyorum. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi Ahmet Hocam da aslında benim konuşmalarımı doğrulamış oldu. Daha bitmeden bir sonrakinin sahibi yapmaya başladı. İnşallah olur. Hatta tabii şu bir temennidir. Yani inşallah bir gün tüm sorunlar çözülür de çalışma yapmamıza gerek kalmaz. Onu ayrı temenni yapmaya devam edeceğiz. Belki teknoloji gelişecek, yeni şeyler konuşacağız. O yüzden bunlar devam edecek. Planlarız. Şimdi ben sizlere söz vereceğim ama ben son birkaçtır bunu özellikle yapıyorum. Çünkü unutuyoruz biz aslında. Salonda bize sürekli eşlik eden, iletişimimizi sağlayan ama aynı zamanda kendileri de bu alanda deneyim sahibi, tecrübe sahibi kişiler var. Onlara hiç söz vermiyoruz. Son Manisa'daki kongremizde abisi Okan Kurt'a söz vermiştim. Şimdi de ben müsaadenizle Sayın Volkan Kurt'a söz vermek istiyorum. Mikrofonla birlikte. Bu çalıştay hakkında düşünceleri varsa düşüncelerini
Meslektaşı gibi çevirsin bence. Ben söz aldığıma şaşırdım, öncelikle söyleyeyim ama çok güzel bir iki gün geçtiğini düşünüyorum. Biz işaret dili tercümanları olarak hani elimizden geleni sağlar adına, işitme engelli adına her zaman yapıyoruz. Deniz Başkanımız çok sağ olsun bu konuya çok önem veriyor ve ben gerçekten bunu hani sadece bu tarz organizasyon ve günlerde değil ama genele yayılmasını çok istiyorum. Çünkü bizler işitme engelli anne babanın çocuklarıyız. Ben yıllardır bir işte haberleri vesaire dizileri hep anne ve baba çevirmiş biri olarak şu an bu dizilerin, haberlerin çevrili olması beni gerçekten çok duygulandırıyor, çok da mutlu oluyorum. Çünkü artık böyle sağırlar da o haberlerden, izlediği şeylerden bir şeyler anlasın istiyorum. Şu an gerçekten farkındalık çok artmış boyutta. Yani ben küçüklüğüme dönüyorum. Bir erkek çocuğu olarak yıllar boyunca anne dizi çevirdim ben. Böyle bir erkek, şöyle söyleyeyim, Rosalinda, Marimar, Maria Mercedes böyle seri halde gitti. Yıllarca onun çevirisini yaptım ama şu an gerçekten o çevirilerin olması o aileler için çok önemli. Bu tarz toplantılarda bulunmak bizi çok mutlu ediyor. Tekrar çok teşekkür ediyorum hocam bana söz verdiği için. Teşekkürler, sağ olun.
birkaç kişiye zorla vereceğim ama kendinizi söz almak isterseniz sevinirim. Buyurun. Şu anda yok galiba. Yasemin Hocam'la başlayayım o zaman. İyi niyetle temellerinizi alayım.
Ben çok konuştum ama gene konuştum. Evet. Tamam, çok güzel.
Öncelikle organizasyon için gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli, birbirimizden öğrendiğimiz yeni fikirlerle buradan ayrılarak önümüzdeki çalıştayın hazırlıkları için şimdi biraz önce hocalar mesaj atmışlar. Seneye de böyle bir şey yapalım mı diye benim ekip. Dolayısıyla da hepimiz için çok verimli oldu. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ahmet Hoca'nın fikrine çok katılıyorum. Bence bir sonraki çalıştayın teması mutlaka işbirliği olmalı. Çünkü herhalde en çok ihtiyaç duyduğumuz şey. Yani hepimiz bir şeyler yapıyoruz ama birbirimizden haberdar olmadan yapıyoruz. Haberdar olursak güçlerimizi birleştirerek daha güzel şeyler yapabiliriz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Yasemin Hocam. Hemen yanımızdan Rana Hocam'dan birkaç cümle alalım. Çünkü alana çok emeği var iki derste.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle gerçekten çok keyifli, çok güzel bir çalıştay olduğunu söylemeliyim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten Yasemin Hocam'ın ve sizlerin söylediklerine katılıyorum. İşbirliği çok çok önemli. Özellikle bizim grubumuzda da sürekli vurgulandı aslında işbirliği konusu. Uzmanlar ve aynı zamanda kütüphaneciler, bilgi belge yönetimindekiler ve birçok insanın işbirliği yaparak erişilebilir kütüphaneler oluşturmaları gerçekten çok önemli. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim. İşbirliğiyle ilgili ben hemen şunu vurgulamak isterim. Ben dün çok fazla konuşamadım. O yüzden bugün hazır mikrofonda bendeyken araya çok sık giriyorum belki. Bizim Türkiye Engelsiz Bilişim Platformu'nun aslında çıkış nedeni budur. Yani kurumlar arası işbirliğini geliştirmek.
Evet.
Bu anlamda gerçekten çok güzel işbirliklerini ortaya koyuyoruz. Şuna inanıyoruz biz. İşbirliğine bir araya gelenler şu şekilde aslında şikayet eden değil de sadece çözüm önerisi de olan ve çözüm için taşın altına elini koyanlar da yola devam ediyoruz. Ancak o zaman sorunları çözebiliriz. O zaman gerçekçi çözümler ortaya çıkar diye düşünüyoruz. O yüzden işbirliklerinin artarak devam etmesi tabii ki oldukça önemli.
Gerçekten emek veren bir ekip oluşturdunuz.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Söz almak isteyen salondan, farklı kesimlerden, yan taraftan devam edelim o zaman son sözleri. Hiç konuşmamış olanlar en azından moderatörlerimiz biraz var belki.
Her şeyden önce geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. 3-4 senedir takip ediyorum. Hani ev sahipliğini de yaptık. Hani 3-4 seneyi değerlendirdiğimde yapılan çalışmaların aslında somutlaştığını da görüyoruz. En azından bir farkındalık oldu.
Kurumlar bir araya gelip işte işbirlikleri içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Daha da yapacağına inanıyorum. Zaten bu tür faaliyetlerin sürdürülebilir olması çok önemli. Bu anlamda da hani iyi adımlar atıldığına inanıyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Evet, teşekkürler. Zaten sonuna bakıyorum. Buyurun, bir kişi var orada. Hemen mikrofonu yardımcı olabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden misafirlerimiz burada mı diye baktım bir taraftan ama orada da hemen düzeltme yapayım. Bazen ben de bu hatayı yapıyorum. Kıbrıs diyoruz. Doğru. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni aslında kullanmak daha doğru. Tamam. Buyurun.
Merhabalar, ben Öznur Selen Kemaloğlu, Üniversitesi'nden katılıyorum. Etkinlik çok keyifli, çok erişilebilir oldu. Geçen aylarda farklı bir üniversitenin de yine engelsiz kütüphane çalıştayına katılıp kendi üniversitemizde anlatma fırsatı bulmuştum. Bu tarz organizasyonlarda belki vakıf üniversitelerinden de temsilcilerin bulunduğu bir grup, ekip oluşturulabilirse daha da zenginleşebileceğini düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sanırım yakın zamanda yine Millet Kütüphanesi'nde olan o çalışmadan bahsediyoruz. Çalışma grubundaki masalardan biri de maalesef katılamamıştım ben de. Şimdi ilave yapıldı.
Aslında duyuru üniversitesi.
Şöyle bir sıkıntı var. Onu vurgulayayım. Ben kendi üniversitemden de biliyorum. Konuştuğumuz bazı arkadaşlardan da. Bu elektronik belge yönetim sistemine geçildikten sonra bu tip evrakların bu kurum içinde dağıtımıyla ilgili bir sıkıntı oluyor. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nda biliyorum ki Aile Bakanlığı yazı yazıyor. Sadece kütüphane ile ilgili bir birim var, sonra yazıyı gönderiyor. Oysa özel eğitimde onunla ilgilidir, diğeri de onunla ilgilidir. Biz üniversitede böyle bir sorun yaşayabiliyoruz bazen. Üniversiteye yazdığımız yazıyı yazıya bakan kişi bu yazı kütüphaneyle ilgili olup sadece kütüphane daire başkanlığına gönderebiliyor. Sadece engel birimle ilgili. Belki bir sonrakine onu dikkate alarak şu şu birimlere dağıtım gibi biraz daha detaylı çalışmayı biz yapabiliriz. O konuda haklısınız. Bunu da bir artı öneri olarak alıyorum. Başka düşüncesi olan benden günah gitti. Ben herkese söz verdim. Bu arada şunu tekrar vurgulayayım. Çalıştayımızda biz 3 yöntem kullandık. Bunun sebebi şu. Birincisi yüz yüze, evet yüz yüze de biraz sınırlıydı. Çevrim içi seçeneği ve sayfamızda yer alacak biraz önce bahsettiğim o görüşleri dışarıda verecek. Yani aslında herkes, isteyen herkes bu çalıştaya para para katkı sağlayabiliyor. Hiç kimseyi dışlamadık, hiç kimseyi yapmıyoruz. Çünkü şuna inanıyoruz biz. Herkesle birlikte çözebiliriz. Kimseyi dışlayarak değil. Lütfen tekrarlıyorum. Görüşü olanlar, burada söylemeyi unuttuğu bir şey olanlar o sayfaya girerek o bilgileri bize beklesinler. Evet, sanırım Başka söz alan yok. Ben bu çalıştayda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Tek tek saymayacağım çünkü düzenleyici kurumlar, düzenleme kurumları, mutfakta çalışan arkadaşlarımız var. Birazdan da zaten sizlerle birlikte bir aile yapacağım. Ben bu verimli çalıştayın son oturumunu kapatıyorum. Hepimize hayırlı olsun. Raporumuzda güzel şeyler vesile olur diyorum. Sizler dağılmadan bir şey teşekkür kısmı var. Bunu da halledeyim. Kürsüye geçip.